Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün Eski Tufak oynuyoruz. Oyunda yapacağımız şey yeni olarak yeni transit ve yeni bir araba. Ford Transit geldi. Yeni Ford Transit. Ve yeni İstanbul Transit geldi.
Çamlıca korularına yayılmış televizyon ve radyo bilgi kulelerinin Türkçe Türkçesi modern telekomünikasyon.
Get it today.
Ama uzmanlar için hedeflenen konu sadece bu değil. Mimarisi bile lale çiçeğinden esinlenilerek tasarlanan bu devasa yapının bulunduğu arazinin peyzaj mimarisi de ayrı bir özen istiyor. Peyzaj mimarları İstanbul'un göbeğinde yeşillikler içinde bir eser hayal etti ve 30 dönümlük bir alanda büyük bir
Evet, gerçekten yoruldum. Bu yüzden hemen yansıyanı merak ettim. Hemen onun yanına doğru ışınlandım. Işınlandığımda bilmiyorum fark etmeyin. Gerçekten orası arkamdaymış. Evet. Burada alet var galiba. Drift attım.
Gerçekten bir dönüş farklı. Keskin dönüş. Sıkıntı değil. Evet ve burası boş. Burada şimdi yani orada o transiti görebiliyoruz. Ama dikkatli olun.
Evet gençler, kahvaltıya telefonları bırak.
Dikkatli olun.
Gel buraya gel. Buraya gel, buraya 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 buraya.
Dikkatli olun, buradan düşebilirsiniz.
Kapatıyor. Gel buraya kahvaltı.
Baba sen de sussana ya.
Hadi kahvaltını yap.
Sus! Ben bir video çekiyorum.
Gel şöyle bakayım.
Video çekiyorum. Bizim gördüğümüz transit eklenmiş etiket Tovaska. Bak gördün mü, plakamızı kopyaladım. İşte bak şurada tünel var. Bu tünelden geçmeyi çok seviyorum. Tırlı kamyonlarımı da modifiye ediyorum. Kamyonları modifiyele. Dikkatli ol düşmesinler diye de kısa yollar kullanıyorum. O kısa yollarda sadece küçük küçük bariyerler var ama şu bariyerlerden geçmek için tırla, kamyon lazım. Bu sefer transitten yapacağım. Yeni eklendi ya. Bu yüzden için bir sunum yapıyorum. Video yayınlamaya devam edeceğim. Evet, hala yolumuz çok. Ama sorun değil. Baba, videoyu bitireyim. Hayır. İşte köyün manzarası ne güzel ya. Dur baba. Ay. Birazcık sıkıştık. Gerçekten sıkıştık. Ve kapıyı açalım. Baba.
Oğlum kahvaltı yapalım. Ondan sonra konuşalım. Buraya geliyor oğlum. Anne anne gidiyor.
Tamam.
Evet, şimdi ya bir kere bir kere yapma.
Ya bir Abi
Oğlum kahvaltı yapalım. Sonra konuşalım. Niye yapalım? Sen değil mi? Arkadaşım ya. Aslında bu arkadaşım. Şimdi yanlış söyleme. Sana söyleyeceğim. Oğlum kahvaltı yapalım.
Abi.
Oğlum kahvaltı yapalım.
Kahvaltı yaptım. Heh, çıkmayı başardık. Dikkatli olmalıyım. Bakın. Köyün manzarası ne güzel. Bakın. Bakın ben şuradan yük aldım. Tohumları oradan alıyorum. İşte pek artık indirin. Siz de eğlenin. Size sonsuz olacak. Çok yakında. Neyse şimdi. İşte. Bitti. Anladık. Geçmeyi başardık. Sadece ortada olmalıymışız. Ben dejavu. Hayır. Hızlanalım. Evet, burada yer var mı? Sıkıştık. Hızlanmalıyız. Dön. Dön dediysen döneceksin de. Döneceğiz. Ne? Bir tekerlek geldi. Tekerlek. Hı? Biz yanlış mı sayıldık? Sıkıştım yani gerçekten. Gerçekten sıkıştım. Bir yardım edecek birisi de yok. Ben tek bir oyuncuyum. Ah. Ulan gerçekten çıkamıyorum. Hiç de yok.
Ha, işte. Dön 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 dön. İşte başardık. Dönmeyi başardık. Şimdi başarılı bir drift atabiliyoruz. O drift atmak için ortaya vermeliymişim. Kameramızın burada ağırlık birazcık çok gibi hissediyorum. Telefonum birazcık ağır geliyor. Yani ben telefon taşıyabiliyorum diye. Hatta bu oyun Türkiye'de aşırı popüler. Kaydık. Yeri çok az yolumuz kaldı. Ama dur. Yol üstte ise orada köprü var. <gasps> Köprü. Evet. Ama onun için o yanlış vermiş. Uzun yolu görmüş. Uzun yoldan geç. Ha. Buradan düz geçeceğiz ama uh-oh. Sıkışacağız. <gasps> Köprü çok zayıf. Bu kadar ağırım ki. Bence bunun ağırlığına dayanır. Ve küçülmeye başladı. Bunun içinde parçalanabilir. Oo, havada duran ağaçlar efsanesi gerçek bile değil. Ve düştük. Ne? Ulan gerçekten o kadar uzun yol gittim ve o kadar sıkıntı çıktı ki. Ben ne yapayım şimdi? Uzun yoldan gitsem. Bence uzun yol. Çünkü en iyi yer orası. Zaten ben uzaklaştırdığımda hemenden yukarı çıkmalıymışım. Yani anladık. Kısa yol diyecektim. Düştüm. Lan ulan gerçekten bu oyunda bir oyunda hata ayıklama çubuğu olsun. Hatalar var. Her yerde bir hata. Uh-oh. Yavaşlayacağım. Vallahi buradan gitmiş. Koyuculu modda çok çılgın. Ama ne?
Evet. Biliyordum, manzaramız da güzel. Evler de var. Keskin bir dönüş, yavaş dönüş. Yavaş dönelim biz. İşte bu köprü birazcık var. Oha, hackledik. Şu an bir engellendim. Ha? Gerek yok, zaten ben oradan döneceğim. Döneceğim ya. Diğer yer bizi uzatıyor, yolumuzu uzatıyormuş. Yani bizi en baştan atıyormuş. Çünkü ben orayı fark ettim. Çıkmaya çalışırken sıkıştım. Sonra da ben çok uzun bir yolu sinirlenmiştim. Sinir krizine girdim. Ama sonra rahatladım ve şimdi oyun için artık geldi ve hatalar çoğu hata yıklanmış. Ve paramı alabileceğim. Çok kötüydü. Az daha düşüyordum. Ama sorun yok. Artık şimdi geldi ve sıkıntılar diyecektim. Hı? Çıkayım. Sakın uzun yol kat etmeyelim. Aa, çıktık. Şimdi dönüp İşte çok az kaldı. İşte geldik. Burada. Şimdi park etme zamanı. Paramı alayım. Alayım paramı. Tekrar en baş yoldan gitmeyelim. 100 kişinin de eve gelmez. Şimdi anne, yolu yaptım. Yolu tamamen yapmamın bir de bir şey fark ettim. Evet. Var bu var. Mükemmel bir şekilde yolumuzu bitiriyoruz. Yolu bitirdik.
Evet. Sıkıntı olmaz diyecektim. Tekrar aynı yerden dönmeyeceğim. Tekrar aynı. Ve